Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Metin2 TR'de mükemmel bir para kasma taktiğinden bahsedeceğim. Nasıl bir karakter lazım? Nasıl itemler lazım arkadaşlar? Bunlara değineceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi dostlarım, bunu zaten bilenler bilir bu taktiği az çok. Bunun için 30 level, 55 level ya da 75 level karakterlerimiz gerekiyor. Yani biraz sermayeniz olması lazım elinizde. Çünkü gerekli itemler alabilmek için, bu işe girişmek için. 30 level az maliyetli olur. Hem çar kasmanız gerekmez. Fakat zorlanırsınız. 55 level biraz maliyetli olur. Ama eğer boş şeytan kulesinde boş bölge bulursanız çok hızlı bir şekilde kasarsınız. 75 levelde ise diğerlerine göre daha masraflı bir karakter olur. Fakat en rahat ve en hızlı kasabileceğiniz yer 75 leveldir arkadaşlar. Şimdi kasabileceğiz de neyden bahsediyorsun abi diyenleriniz olacaktır illaki. Gerçi birçoğunuz bu taktiği belki biliyordur. Arkadaşlar core kasacağız ve <clears throat> core'u paraya çevireceğiz. Nasıl? Şimdi bir tane hesabımız olacak. Bu hesabımıza 5 tane karaktere kadar açabiliyorsunuz. Biliyorsunuz yani açabiliyoruz. Bu 5 karakteri ben 75 level üzerinden örnek vereceğim. İtemleri de ona göre tanıtacağım arkadaşlar. Bu 5 karakteri 75 levele kasıyoruz. Ve onlar için şu şekilde itemler yeterli olacaktır. Zehir kılıcı. Bendeki 37 ort. Ama siz mesela 10 ölümsüzlüğü 20 ölümsüzlüğü bulabilirseniz daha iyi olur. Yani 20 ölümsüzlüğü 20 ort bile işinizi çok rahat görür. Şu anda zehir kılıçları piyasası yani öyle dandikleri 5 won 6 won civarında benim oynadığım serverda. Şu güncel piyasaya göre. Yani illa çelik zırh olmasına gerek yok. Ben bunu tamamen defansından dolayı takıyorum. Efsunlar zaten gördüğünüz gibi çok dandik. Defans yüksek bir zırh takabilirsiniz. Yani ya da 10 GP absorbe varsa mutlaka ölümcül plaka olsa bile onu takın.
Şöyle bir kask artı 4. Fark ettiyseniz ölümsüz, sadece ölümsüz efsunu var. Çünkü gideceğimiz yerde ölümsüz efsunu bizim işimize yarayacak. Şöyle bir tılsım. Ya mutlaka arkadaşlar karanlık direnç 25 bulabilirseniz karanlık direnç 25'li olsun. Bende 20 var ama işimi görüyor mu? Görüyor. Ama ben masraftan kaçmak istiyorsanız 20 olsun. Artısı önemli değil. Ha, karanlık tılsımı olabilir. Mesela paranız varsa artı 6 artı 7 alın. Aslan ağzı kalkan. 20 ölümsüz 10 bloklu arkadaşlar bu. Gittiğimiz yerde sersem bir kalkan da ihtiyacımız olacak ama öyle çok aşırı bir ihtiyacımız yok. Bloklu ve ölümsüzlü bir kalkanınız varsa tadından yenmez, mükemmel olur. Ama blok yoksa da 20 ölümsüz artı 9 olsun mutlaka çünkü defans önemli. Şöyle klasik bir 20 ölümsüz abonos küpe artı 4. Şöyle bir 20 ölümsüz 20 şeytanlı varmış. 20 ölümsüz olacak. Düz 20 ölümsüz HP'siz de olabilir. Şöyle 2000 HP 8 bayılmalı bir ametist küpemiz vardı arkadaşlar. Bayılma şansı HP, yani mesela bu takılarda şu kolyede mesela HP önemli. Mesela artı 1 olsa da olur bu. Hiçbir önemi yok. Ama bayılma şansı varsa mutlaka elinizde olsun. Kirin ayakkabı mesela hani artısı ne kadar yüksekse efsunsuz olsun fark etmez. Bloklama olduğu için bizim işimize yarayacak. Şöyle bir kuşağımız var. 18 demiş 5 ort. Ya bunda değer 7-8 won civarında herhalde. Bu da hasarımızı arttırmak için aldım arkadaşlar. Bu şekilde benim karakterin itemleri. Bunun dışında işte ne manum var ne petim var. Sadece böyle karayağız siyah atım var. Yani bununla daha hızlı hareket edebilmek için. Ve skill'ler de hepsi M1. Yalnız şunu çok dikkat edin. Komboyu mutlaka 2'ye getirin arkadaşlar. Çünkü hep yerden saldırı yapacağımız için combo önemli. Şimdi ne yapıyoruz? Mesela ilk çarımıza girdik. Geliyoruz simyacıya. Diyoruz ki arkadaş bana ejderha gözünün gücünü ver. Tamam diyor, ben sana gözün ne buradasın falan filan diyor. Al bakalım diyor. Bize 5 tane eğer değişmediyse 5 tane kor düşürme görevini aldık arkadaşlar. Buradan gidiyoruz. Nereye? Hemen şöyle şeyimiz var mı ona bakayım. Hız iksirimiz yok. Tamam. Seyahat etmek istiyorum. Evet. Şeytan Kulesi'ne. Eğer 55 level olsaydık, gerçi 55 ışınlanamıyor herhalde, 60 level ışınlanıyor. 60 level kasacağız. Yani 55 orada düzeltiyorum, 60 level'e kasacağız. Burada Şeytan Kulesi'ne girip içerideki slotlardan seri bir şekilde kasabiliyoruz arkadaşlar. İçerideki slotlara da ölümsüz işliyor diye biliyorum. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Yani ışınlanmaya eklenmediyse Yani eklenmemiş. Buradan Kotokomp'a gideceğiz arkadaşlar. Keşke ışınlanma eklense de çok vakit olarak çok tasarruflu olacağını düşünüyorum. Gerçi şöyle bir petimiz varmış da bir level de kasmamışız. Öyle sanırım açmış durmuş orada. Ha bir de şöyle bir şey var. Ondan da bahsedeyim. Mesela artık sıfırdan kastığınız zaman şu çırak sandığı veriyor ya. Bunlardan arkadaşlar 75 level'e gelirseniz şöyle 7'şer günlük hırsızın eldivenleri çıkıyor. Üst tarafta benim 4 günüm var ve bu oyun sadece oyuna girdiğiniz zaman süresi geçen bir item ve mükemmel bir şey. Yani nimet. Onun yanı sıra siteden çekiyorsunuz. %200 de burası veriyor. Aynı zamanda metinden de düşenler var. Ya da bu işte sandıklardan çıkan eldivenler var. Onu da takıyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Oh tamam. Bir de eventler oluyor. Mesela bugün %20 şey düşürme eventi varmış. Arkadaşlar item düşürme gördüğünüz gibi bak çatır çatır ejderha parçaları düşüyor. Aynı zamanda flama düştü. Burada o ay hangi event varsa mesela bugün flama eventi var. İşte ay ışığı event olur. Ay ışığı da düşer. Buradan bu bölgeden ne bileyim işte kahin event olur. Buradan çok rahat kasarsınız. Ne bileyim okey eventi. Yani arkadaşlar buradan bu şekilde mesela bu görevi yaparken bile ekstra itemler kasma şansınız olur. Yani burada öfke yakmamaya biraz dikkat edelim. Çünkü karakterimiz öfke yaktığımız zaman daha fazla hasar alıyor. Bunlar daha küçük slotlar arkadaşlar. Bir de buradaki slotlar agresif slotlar olduğu için mesela siz pelerin basmanıza ihtiyaç yok. Onlar sizin üstünüze doğru geliyor zaten. İlerleyelim daha kalabalık bölgeye doğru. Vallahi hız iksirimiz de olsa iyiymiş de neyse bakalım. Da şu iksirimizi de açalım. Otopot da çıkıyordu sanırım. Onlardan çıkanlardan biri olabilir. Evet gördüğünüz gibi sersem yedik de sıkıntı yok. Hasarımız fazla olduğu için kısa sürede zaten tokatlıyoruz. Yani gördüğünüz gibi çok seri bir şekilde arkadaşlar ETP'ler yere düşüyor. Önceden bu ETP'lerin ticareti vardı. Simyacının yanında pazar kuruyorlardı.
Bir adet kor kazandınız. O pazarda bunlar 300K'dan 200K'dan satıyorlardı arkadaşlar. Ben o şekilde yapıyordum. O şekilde biriktiriyordum korları. Fakat onu kaldırdılar. Onu kaldırdıkları için böyle bir yola giriştik biz. Benim önce 60 level çarım vardı. Şeytan Kulesi'nde kasıyorduk. O zamanlar çok sakindi. Baktık yani her yer adam olmaya başladı. Hani bu işi yapanlar çoğalmaya başladı. Artık hani yetmiyordu. Slotlar yetmiyordu. Hatta adam işte ne bileyim 120 level adamını getiriyor oraya. Kor kasmak için. Onu koruyordu yani kendi 60 level 55 level çarlarını koruyorlardı arkadaşlar. Böyle bir devirden geçtik yani. Biz de ne yapalım ne edelim dedik. Ya arkadaş bu madem şeye 75 levelde giriyor, slot da çok. Oturduk bizim kuzenle Uğur ve Osman'la beraber. Bu çarları kastık. Hatta bizim Uğur'un karakterlerden 75 leveldir yan karakterler, ana çarın yan karakterleri. Bu şekilde hem ana çarımızda kasıyoruz. Ana çar benim şampiyon 1 level. Onun şöyle bir faydası var ana çarın arkadaşlar. Eğer varsa ana çarınız özellikle 90 levelse ve üstüyse onun yan karakterlerini 75'e kasın. Çünkü ikinci köydeki metinlerden düşen eldivenler depo yoluyla aktarılabiliyor. Mesela ben şu eldiveni depodan aktardım. Ana karakterden düşürerek. Bu şekilde arkadaşlar core'larımızı tamamlıyoruz. Yani aşağı yukarı seri olursak, şimdi ben size şeyi anlattığım için de biraz yavaş ilerliyorum. Seri şekilde kasarsak karakter başına maksimum 20 dakika falan sürüyor arkadaşlar. 20 dakikada bir karakter, 5 karakteri işte 100 dakika yapar. Aşağı yukarı 1,5 saat. 1,5 saatte günde 25 adet kor kasabiliyoruz. O da 10 günde 250, ayda 750 kor yapar arkadaşlar. Bir ay bu işi yaparsanız yani çıkan antikalara göre şu anda Yakut'un mesela antikası kaç şeydir? 3,5 won falan bizim serverda. Yani diğerleri mesela en kötüsü 1 won diyebiliyorum. Mesela antikalar. Yani örnek veriyorum 20 tane antika yakut çıksa işte 70 won sadece yakutlar. Yani ortalama bir ayda 200-300 won'a yakın kasabilirsiniz. Eğer şansınız iyiyse, mesela şansınız yaver giderse, yanmazsa çok. O açtığınız korlar. Ve şöyle bir şey daha var. Mesela sadece buradan kor kasmıyoruz arkadaşlar. Ben size de onu göstereyim. Şu şeyleri toplayayım da.
Mesela şu benim burada iki çeşit, üç çeşit kor var hatta. Şu soylular şeyden çıkanlar. Event'ten çıkan korlar. Onları saymıyorum. Şurada 186 adet var. Aynı zamanda burada da 36 adet bir tane farklı bir kor açıklaması yazan kor var arkadaşlar. Bundan normal işlenmiş ya da yontulmuş sınıfı çıkıyor. Peki bunu nasıl elde ediyoruz mesela? Sadece bunu kasmıyoruz. Şöyle görev kısmında günlük görevler var. Bu günlük görevlerde arkadaşlar bazen mesela işte bir nesneyi geliştir diyor sana ya da bir cevher üret gibi görevler veriyor. Mesela bugün bize ne vermiş? Ejderha taşı geliştir görevi vermiş. Siz bu görev yaparsanız size şu kordan normalden, biz işlenmemiş buradan düşenler, bu normalden arkadaşlar bir tane veriyor. Ve bundan mesela açtığınız zaman soylu çıkma olasılığı var. Yani iki kor yerine de geçebiliyor. Soylu çıkarsa. Şu anda benim tabi bu görev yapma şansım yok. Yani ejderha taşı geliştir diyor. Benim bu karakteri ejderha taşı geliştirme şansım olmadığı için bugünlük bu görevi es geçeceğim. Fakat yarınki görevde belki nesneyi geliştir görevi verir. Oraya da gidiyoruz arkadaşlar. Mesela bak artı artı taktı. Bunu artı 0 ben pazardan almıştım. Şeyde marketten. Bu arada basa basa artı olmuş mesela. Bu görevi yaparak. Nesneyi geliştir görevini yaparsanız bir adet de kor alıyorsunuz ve bu şekilde biriktirebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu flama görevi hakkında çok bir fikrim yok. Yani ben bayağı oyunu ara vermiştim. Önceki videolarımı izlediyseniz. Orada da neden ara verdiğim zaten detaylı olarak anlatıyorum. Yani şu olay oyuna başladığımı göstermiyor zaten. Sadece yani oyun devamlı tekrardan oynayanlar için bir rehber niteliğinde nasıl para kasma konusunda yardımcı olmasını istediğim için böyle bir video çekiyorum arkadaşlar. Evet, sanırım iki tane kaldı herhalde. Yani hani bu yolla mesela oyun içinde ticaret yapmayın. Örnek veriyorum. Oyunu bıraktıysanız bile girin. Boş vaktiniz varsa, yoksa hiç bence bulaşmayın zaten. Ya günde 1,5 saatinizi ayırarak sadece korlar kasarsınız. Örnek vereyim işte 2 ay 3 ay kasın. Tabii zaten 2-3 ay kassanız 2000'den fazla kor yapar 3 ay kasarsanız. Evet, yani yanlış hesaplamıyorsam.
Şeye baktım da tamam. İşte yani 2000'den fazla core yapar. 3 ay sonra oyuna başlayacak olursunuz. Core'ları açarsınız. Hazırda işte 500 won paranız olur. 400 won paranız olur. Az para değil. Bu şekilde bile yapabilir. Ya da oyuna yeni başladınız. Hiç şeyiniz yok. Hani sermayeniz yok. Çarınızı 30 levele kasın. Ufak tefek oradan işte zaten yani adamlar yere bir sürü itemler atıyor. Toplayın gidin satın. Bir keşiş plaka falan bir şeyler ayarlayın. Zaten onlara efsun atacak itemleri size veriyor. Oralardan efsun atarsınız. Biraz efsun getirirsiniz. Oyunda zaten size başlangıç silahı olarak bir tane silah veriyor. O silahı da alırsınız. İkinci köyde arkadaşlar de bu görevi 30 levelde yapabilirsiniz. Yani ikinci görevde 5 karakter dönerekten core kasabilirsiniz. Ama o tabi biraz yavaş olur şeye göre. Buradaki yaptığımız işleme göre yavaş olur arkadaşlar. Burada karakterler SP çaldığı için arkadaşlar bizim SP'miz çabucak tükeniyor. Öyle bir özelliği var. Ha, bitmiş, tamam. Şu anda core görevi bitti arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bittikten sonra bunu burada kullanamıyoruz. Tabii ki de buradan slotlarda öleceğiz. Oradan şehir atacağız kendimizi. Zaten arkadaşlar şey de oluyor. Oyuna size ışınlanma yüzüğü falan da veriyor. Bu sandıklardan çıkıyor. Bu sandıkları kullanarak da hızlı bir şekilde şehre geliyorsunuz. Sonra da ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Mesela itemleri aldınız ya, bunları diğer karakterlere aktarmamız lazım. Diğer karakterlere aktarabilmek için çat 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 çıkarıyoruz. Ata gerek yok. Depoyu açıyoruz.
Tabii şu an bizim depo dolu olduğu için ben aktarım yapamıyorum. Şunlar benim oyunu bırakmadan önce kasmış olduğum korlar arkadaşlar. 800 adet kor. Yaklaşık yukarı bir işte 200'lerde diğer çarlarda var. Yani toplamda 1800 adet kor mevcut olması lazım hesaplamalarıma göre. İşte 1500 falan olacak yani. Yani arkadaşlar bu şekilde işte yani kasarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bunları da aktarıyoruz. Yani şeye envantere, envanterden karakter atıyoruz. Diğer çara geçiyoruz, oradan alıyoruz. Tabi bu işlem biraz şey olabiliyor. Sıkıntılı olabiliyor. Kek istiyorum diyor. 10 flama karşına bir kek parçası alacaksın. Tamam. Hem çok lezzetli hem de sana 30 dakika boyunca X bonusu verir. İyiymiş. Yıl dönümü parası ne? Tamam. Flamalarla o işe yarıyormuş. Şu an bizim XP işimiz yok. Burası dursun. Biriktikten sonra alırız. Yıl dönümü tüccarı diyor. Yıl dönümü parasıyla bunları alıyoruz. Onlar çok pahalıymış lan. Evet. Yani harbiden deli para. Neyse dostlarım. Video bu şekilde. Tamam mı? Eğer aklınıza takılan bir yer olursa yorumlarda belirtin. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Tabi farklı para kasma metotları da var. Fakat onlar bir sonraki videoda anlatırız. Vaktimiz dolmak üzere. Artık kaç dakika olmuş? 20 dakikayı falan geçmişiz. Yani görev aşağı yukarı 15 dakikada falan tamamladık arkadaşlar. Yani maksimum 20 dakika sürer. İşte 5 karakter, o da 100 dakika. İşte 1,5 saat falan, 15 dakika olsa ne olur? 1 saat, 1 saat 15 dakika falan görevi bitirirsiniz. Dostlarım, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Videoları beğenerek. Ha, bu oyun hakkında da aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda belirtin, yardımcı olmaya çalışırım. Yani ne olur? Abi ben ejderha taşı simyası sistemini bilmiyorum. Bana bunu anlat derseniz anlatırım. Ya da ne olur? İşte yansıtma sistemi. Abi yansıtma sistemini ben bilmiyorum. Bana bunu anlat derseniz anlatırız. Kuşak sistemi. Ne bileyim işte bonus emişi, aura giysisi nedir? Böyle bilmediğiniz noktalar, 6. 7. efsun nasıl atılır gibi Arkadaşlar bilmediğiniz şeyler olur, yorumlara yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.